Selam. Beşinci pekiştirme testiyle başlıyorum. Birinci soru. Aşağıda düz kasa ait kas sarsı, yani kasın bir kere kasılıp gevşemesine ait bir grafik verilmiş. Bu grafiğe göre hangileri doğrudur diyor. T bir zaman aralığı gizli evredir. Evet, kasılmadan önce var olan gizli evredir. Doğru. T iki zaman aralığında kasın boyu kısalır. Evet, kasın boyu kısalır çünkü kas kasılıyor bu sırada. T üç zaman aralığında kasın hacmi büyür. Kas, bak burası kasılma, burası gevşeme. Kasılırken de gevşerken de asla kasın kütlesinde ve hacminde değişiklik olmuyor. Sadece T iki zaman aralığında laktik asit fermentasyonu gerçekleşir demiş de bu bir düz kas. Dolayısıyla doğru değil. Cevabımız bir ve iki olmalı. İkinci sorumuza geldik. İnsana ait uzun kemik verilmiş. Bunlarla ilgili hangileri yanlıştır diyor. Şimdi bire baktığında sert kemik doku, evet. ikiye baktın epifiz kıkırdağı, evet, epifiz plağı doğru. üç süngerimsi kemik doku, aynen daha ortalarında. dört Havers kanalı demiş, hayır. dört periost, kemiğin en dış kısmında bulunan periosttur. Ve beş kemik iliği demiş, evet, kırmızı kemik iliği gözüküyor gayet de. Üçüncü sorumuz. Kasta kasılmanın başlayabilmesi için önce hangisi gerçekleşir? Laktik asit fermentasyonu, A T P sentezi, endoplazmik retikulumda depolanan kalsiyum iyonlarının aktin ve miyozin proteinlerinin arasına yayılması, aktin ve miyozinler üzerin, aktinlerin miyozinler üzerinde hareket etmesi, motor sinirle kas arasındaki motor uç plağı asetilkolin salgılanması. Aslında öyle değil mi? Nöronun uç kısmına motor uç plağı asetilkolin oradan salgılanmalı ki aradaki boşluğa dökülmeli ki daha sonra kas hücresine geçip kasın uyarılmasını sağlasın. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Dördüncü sorumuza geldik. İnsan vücudunda bulunan kaval, leğen, uyluk, kürek gibi kemiklerin hangilerinde sarı ve kırmızı kemik iliği birlikte bulunur? Yani sarı ve kırmızı kemik iliği kimde beraber bulunur? Uzun kemiklerde. Dolayısıyla biz buradaki uzun kemikleri arıyoruz. Kaval kemiği bir uzun kemiktir, uyluk kemiği bir uzun kemiktir. Kürek ve leğen yassı kemiklerdir. Cevabımız bir ve üç olmalı. Beşinci sorumuza geldik. Uzun süre ağır yük taşıyan bir insanın çizgili kas hücrelerinde aşağıdakilerden hangisi gözlenmez demiş. Uzun süre ağır yük taşıdı. Yoğun egzersiz gibi düşün bunu. Kullanılan enerjinin artması, evet daha fazla enerji kullanılıyor. Kreatin fosfat deposunun artması, bu kasılma değil dinlenme esnasında oluyor. Yani A T P kreatini çağırıyor yanına, gel kardeş diyor. Sen bu fosfatı al. Eğer diyor bana bir şey olursa beni sentezle. Çünkü bizim kaslarımızda, çizgili kaslarımızda bir numaralı özellikle enerji kaynağımız A T P, iki numarada kreatin fosfat. Ama bunu dinlenme esnasında yapıyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Tetanos durumu olabilir.
Bu nedir? Kasın kasılı kalmasıdır. Tüketilen glikozun artması, evet. Oksijenli solunumda, yetersizliğinde oksijensiz solunumla beraber e, glikoz tüketilmesi artar. Glikojen harcanmasının artması, evet, glikoz tükendikten sonra ne yapacak? Kaslarda depo edilen glikojeni glikoza çevirecek, yine bu da gözlenir. Altıncı sorumuza geldik. İnsan vücudunda bulunan bir kas çeşidi verilmiş. Bak, mekik şeklinde ve tek çekirdekli. Laps diye düz kas diyorum buna. Yapısı mekik şeklindedir. Doğru. Tek çekirdekli doğru. Hızlı kasılıp gevşer. Hayır. Düz kaslar yavaştırlar. Çizgi, hızlı <laughs> kasılıp gevşeyen çizgili kaslar ya da iskelet kaslarıdır. Kreatin fosfat depolar. Hayır. Bu da çizgili kasın görevi. Hangileri yanlış? bir ve iki. Yedinci sorumuza geldik. Çizgili kasa motor nörondan asetilkolin salgılandıktan sonra hangisi üçüncü sırada gözlenir? Şimdi asetilkolin motor nörondan salgılandı. Kas hücresinde akson potansiyeli oluştu. Birinci sırada bu oluyor. Sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyumlar aktin ve miyozinlerin arasında püskürdü. İkinci sırada bu olur. A T P az enzimi aktifleşti. üç. Sonra A T P sentezleniyor. Sentezlenen A T P ile beraber kas kasılıyor. dört. Tabii. Daha sonra gevşeme esnasında artık kalsiyumlar sarkoplazmadaki yoğunluğu azalıp tekrar sarkoplazmik retikuluma geri dönüyor. Bu da beş olurdu. Üçüncüyü sormuş. Cevabımız Denizli. Sekizinci soruya geldik. Bir çocuğun kaval kemiğinin epifiz plaklarından biri tahrip olursa hangisinin ortaya çıkması beklenir? Epifiz plak kemiğin boyunu uzamasını sağlar. O zaman kemiğin boyu uzamaz. Bu kadar. Cevap Ceyhan. Dokuzuncu sorumuza geldik. Bize burada kas çeşitlerini ve çalışma hızlarını, bant yapılarını vermiş. Bunlarla ilgili hangileri yanlıştır? Önce kas çeşitlerini bulalım. Mekik şeklinde yavaş çalışıyor. Bantlı yapı yoksa bu mekik şeklinde. Düz kasım diye bağırıyor X. Bak, çalışması hızlı, silindirik. O zaman Y de ben çizgili kasım diye bağırıyor. Silindirik ve dallanmış bantlı yapı var. Çalışma hızı ortaysa bu da kalp kasıyım diye bağırıyor. Birinci öncüle bakalım. X kası istemsiz ve ritmik çalışır. Ee, evet, düz kas istemsiz ve bazen ritmik çalışabilir. Y kasında bazı durumlarda laktik asit fermentasyonu görülür. Evet, çizgili kaslarda bazı durumlarda oksijen yetersizliğinde laktik asit fermentasyonu oluyor. Z kası kas tonusuna sahiptir demiş. Z kası nedir? Kalp kası. Burada bir kas tonusu yok. Çünkü kas tonusu ne demek? Kasın, çizgili kasların uyurken bile her zaman bir miktar kasılı olması demek. Her zaman. Ama kalp kası kasıldı, kasıldı, gevşedi gibi bir durum söz konusu. O yüzden kas tonusu yok burada. Üç kas çeşidi harekete yardımcı olur. Hayır, çizgili kaslar harekete yardımcı oluyor. Hangileri yanlıştır? üç ve dört.
onuncu sorumuza geldik. Süngerimsi kemik doku ile ilgili hangileri sert kemik dokuyla ortaktır demiş. Kan yapımında görev alma, uzun kemiklerin baş kısmında bulunma, yassı kemiklerin iç kısmında bulunma, tüm kemik çeşitlerinde bulunma. Sert kemikle ortak olan kısım sadece tüm kemik çeşitlerinde bulunmadır. En dışta periost, sonra sert kemik doku, sonra süngerimsi kemik doku vardır. on birinci soruya geldik. Aşağıda verilen kas çeşitlerinden hangisinin çalışması için gereken uyartıları somatik sinir sistemi taşır? Somatik ne demek? İstemli çalışan kaslar. Yani ben burada istemli çalışan kaslara bakıyorum. Kol kası, kalp kası, mide kası, kalın bağırsak, ince bağırsak. Tabii ki kol kasıdır. Cevabımız Adana. Böylece pekiştirme beş testinin de sonuna geldik. Umarım keyifli geçmiştir.